Einstein yine haklı çıktı ve Stephen Hawking de. Einstein büyük ve hızlı kütlelerin uzay zamanda dalgalanmalar yaratacağını öngörmüştü. Yani kütle çekim dalgalarını. Çok zayıf oldukları için Einstein yaşarken tespit edilemediler. iki bin on beşte LIGO, dünyadan bir milyar ışık yılı uzaklıktaki iki kara deliğin çarpışmasından yayılan kütle çekim dalgalarını ölçtü. Uzay ve zaman dokusunun hafifçe esneyip daraldığını gözlemledi. Kütle çekim dalgalarının keşfinin onuncu yıl dönümünde yeni bir çarpışma sinyali geldi. G W iki yüz elli yüz on dört. Bu dalga iki bin on beşteki ilk sinyalden çok daha net ve dört kat daha güçlüydü. Sinyal sadece Einstein'ın değil, Stephen Hawking'in ikinci yasasını da doğruluyor. Hawking'in elli yıl önceki alan teoremine göre kara delikler küçülmez. Olay ufkunun yüzeyi her zaman büyür. Yani birleşen kara delikler parçalarından daha küçük bir kara delik oluşturamaz. Çarpışmadan önceki ve sonraki kara deliklerin kütle ve dönüş hızları ölçüldü. Sonuç, kara deliğin alanı artmıştı. Yani Hawking haklıydı. Darısı her şeyin teorisinin başına.